Herhangi bir hisse senedi raporuna bakıp da kendinizi rakamlar denizinde kaybolmuş gibi hissettiğiniz oldu mu? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Şimdi tam da bunu yapacağız. AKNR hissesi için hazırlanmış bu oldukça karmaşık görünen teknik analiz raporunun şifrelerini hep birlikte kıracağız ve bu sayıların bize ne anlattığını adım adım ortaya çıkaracağız.
Ve işte her şey bu sayıyla başlıyor. 61.27. Raporun bize verdiği o nihai teknik puan bu. Şimdilik sadece bir sayı gibi görünebilir ama aslında bu çözmemiz gereken gizemin ta kendisi. Hadi bakalım bu 61.27'nin arkasında ne yatıyor?
Evet, asıl soru bu, değil mi? Yani 61.27 iyi mi, kötü mü, bize hissenin güçlü mü, zayıf mı olduğunu yoksa tam bir belirsizlik içinde mi olduğunu söylüyor. İşte bu sorunun cevabını bulmak için şimdi analizin katmanlarını bir bir aralayacağız.
Pekala, işe en temelden başlayalım. Bir hisseyi anlamanın ilk kuralı genel yönünü yani trendini çözmektir. Fiyatlar yukarı mı tırmanıyor, aşağı mı iniyor yoksa yerinde mi sayıyor? İşte ilk ipucumuz tam olarak burada gizli. Bakın, hareketli ortalamalar bunun için harika bir araç. Piyasadaki o günlük iniş çıkışları yani gürültüyü bir kenara bırakıp bize büyük resmi yani ana yönü gösteriyorlar. Özellikle de kısa vadeli ortalamayı uzun vadeliyle kıyasladığımızda trendin yönü ve gücü hakkında çok ama çok değerli bilgiler elde ediyoruz.
Ve işte rakamlar konuşuyor. Gördüğünüz gibi son 5 günün ortalama fiyatı 11.66. Buna karşılık son 200 günün yani neredeyse bir yılın ortalaması 11.01. Aradaki bu fark küçük gibi görünse de aslında bize trendin yönü hakkında çok net bir sinyal veriyor.
İşte ilk ipucunu çözdük bile. Kısa vadenin uzun vadenin üzerinde olması bize şunu söylüyor. Son zamanlarda alıcılar daha istekli ve bu da fiyatı genel ortalamanın üzerine taşımış. Bu teknik resimdeki ilk net pozitif sinyalimiz. Cepte.
Peki bu trend nasıl oluştu? Bakın, bu 3 aylık zaman çizelgesi aslında bize kısa bir hikaye anlatıyor. Hisse 10.08 gibi bir dipten kalkıp 13.51'e kadar bir zirve yapmış ve şu anda 11.90 seviyesinde. Yani bu yükseliş eğiliminin bir geçmişi, bir dayanağı var.
Harika. Trendin yönünün yukarı olduğunu biliyoruz. Ama şöyle düşünün. Bir arabanın sadece ileri gitmesi yetmez, değil mi? O gaza ne kadar basıldığı da önemlidir. İşte şimdi tam olarak bunu yapacağız. Yani bu yükseliş trendinin arkasındaki gücü, momentumu, bir başka deyişle motorun ne kadar kuvvetli olduğunu ölçeceğiz.
Momentum analizinde en çok başvurduğumuz göstergelerden biri MACD'dir. Çok detaya girmeden özetlemek gerekirse bize trendin gücünü ve hızlanıp yavaşladığını gösterir. Adeta trendin devir saati gibidir.
MACD histogramı 0.02, pozitif bir değer. Bu ne demek? Sıfır çizgisinin üzerinde olması alıcıların gücünün arttığını, yani yükseliş momentumunun devam ettiğini gösteriyor. Demek ki motor sadece çalışmıyor, aynı zamanda devir de alıyor. Bu da trendin gücüne dair ikinci pozitif işaretimiz.
RSI ise bir başka harika gösterge. Bir fiyat hareketinin aşırıya kaçıp kaçmadığını anlamamıza yardımcı olur. Tıpkı arabanın benzin göstergesi gibi. Bize hareketin hararet yapmaya başlayıp başlamadığını, yani yorulma belirtileri gösterip göstermediğini söyler.
AKNR için RSI değeri 56.47 seviyesinde. Bu, hissenin ne aşırı alım bölgesinde şiştiğini ne de aşırı satım bölgesinde güçsüz kaldığını gösteriyor. Yani benzin göstergesi ne kırmızıda ne de dipte, tam ortada, sağlıklı bir seviyede. Bu da yükselişin devam etmesi için hala payı yani yakıtı olduğunu gösteren bir başka önemli işaret.
Tamam, artık trendin yönünü ve gücünü biliyoruz. Şimdi bu bilgiyi daha pratik bir hale getirelim, yoldaki potansiyel engelleri ve destek noktalarını belirleyelim. Yani alıcılarla satıcıların karşı karşıya gelebileceği o kilit savaş alanlarını haritamıza işaretleyelim.
Rapor önümüze 3 tane çok kritik seviye koyuyor. Bu seviyeler rastgele sayılar değil. Bunlar yatırımcıların alım veya satım kararı verirken gözlerini dört açıp izledikleri psikolojik eşikler. Çünkü fiyatın bir sonraki hamlesi genellikle bu seviyelerde belli olur.
Basitçe anlatmak gerekirse destek seviyesi alıcıların buradan aşağısı olmaz dediği bir zemin gibidir. Direnç ise satıcıların buradan yukarısı zor dediği bir tavan. Fiyatın şu anki konumunun pivot noktasının üzerinde olması da genellikle kontrolün alıcılarda olduğunu gösteren pozitif bir sinyal olarak yorumlanır. Evet, bütün ipuçlarını topladık. Trendi okuduk, momentumu ölçtük, savaş alanlarını belirledik. Şimdi bulmacanın tüm bu parçalarını bir araya getirip büyük resmi görme ve en baştaki o gizemli sayıya geri dönme zamanı.
İşte analizden çıkardığımız hikayenin özeti bu. Birincisi, pozitif bir trendimiz var. İkincisi, bu trendi destekleyen sağlıklı bir momentum var. Üçüncüsü ise fiyatın içinde hareket ettiği net bir oyun alanı var. Bu üç unsur bir araya geldiğinde bize hissenin mevcut durumu hakkında oldukça net bir tablo sunuyor.
Ve işte en başta sorduğumuz soruya geri dönüyoruz. O 61.27 puanın ne anlama geliyordu? İşte tam olarak bu anlama geliyor. Topladığımız tüm bu pozitif sinyallerin matematiksel bir özeti. Bize tek bir sayıda hissenin teknik resminin orta derecede güçlü ve yükseliş eğilimli olduğunu söylüyor. Gizem çözüldü.
Bu analiz bize hissenin anlık bir fotoğrafını çekti, mevcut teknik durumunu net bir şekilde ortaya koydu. Ama asıl merak edilen soru şu. Evet, durum olumlu görünüyor ama bu güç, bu momentum hisseyi geçmişteki o 15-14'lük zirvelerine doğru yeni bir yolculuğa çıkarmak için yeterli olacak mı? İşte bu sorunun cevabını bize zaman ve piyasanın kendisi verecek.